Sevgili izleyiciler, yeniden merhaba. Bugün radikal İslam ve kimlik bunalımından bahsedeceğim. Belki dikkatinizi çekiyor. Genellikle böyle olumsuz konulardan bahsediyor. Bu adam ne yapıyor diye belki düşünebilirsiniz. Önce olumsuzları analiz edelim. Yanlışlar neler, onlar üzerinde duralım ki doğruları öyle bulabilelim. Bizim işimiz zaten yanlışlar üzerinde durmak. Doğrular herkes tarafından az çok biliniyor. Veya yanlışla doğru nerede karışıyor onları göstermek olacak gücümüz yettiğince. Şimdi radikal İslam, kökten dincilik, işte muhafazakarlık vesaire gibi adlandırmaların genellikle Batılılar tarafından uydurulduğu ve İslam dünyasına etiket gibi yapıştırıldığı söylenir. Haklılık payı da var ama kısmen radikal İslam ve katı İslam yorumları var mı gerçekten İslam dünyasında? O günden bugüne değişen bir şey oldu mu? Farklar neler? Ben böyle bu 20 dakika içerisinde çok kısa bunlar üzerinde durmaya çalışacağım. Yalnız radikal İslam ile kimlik bunalımı arasında çok yakın bir ilişki olduğunu özellikle vurgulayacağım. Bazı örnekler var burada. Siz de biliyorsunuz belki ama bu bilmek bazen farkında olmayı beraberinde getirmeyebiliyor. Burada farkındalık yaratmak tabii bizim gayretimiz. Benim gayretim farkındalık yaratmaktır. Yani radikal İslam'ın kimlik bunalımıyla ne ilgisi var? Onu irdelemeye çalışacağım bu sohbetimde. Şimdi Hazreti Ali, o büyük insan Hazreti Ali döneminde ona karşı çıkan, onunla harbeden, hatta onu öldürmeye kalkan, sonunda da şehit eden bir grup var. Hariciler. Yani biz seni hakem olayından dolayı Müslüman kabul etmiyoruz. Bizim Müslümanlığımız daha samimi, daha arıduru bir Müslümanlıktır. Düşünün, Peygamberimizin damadı Hazreti Ali'yi Müslüman kabul etmiyor adam. Bir grup bunlar. Radikal İslam'ın başlangıcı bu grupla başlar. Radikal İslam, yani köktenci İslam dediğimiz İslam, Ehli Beyt'i, yani Hazreti Ali'yi şehit ettikleri gibi Ehli Beyt'i, yani ondan sonra gelen Peygamber sulbünü, nesebini de ortadan kaldıran yine bu radikal İslamcılardır. Radikal İslamcılardır diyorum. Bakın bunların dindarlık, samimi bir Müslümanlık veya işte insanlıkla ilgisi olmadığını özellikle vurguluyorum. Efendim din adına yapmışlar, bize ne? Bize ne diyemeyiz. Bunlar İslam dünyasının yaramaz çocuklarıdır.
Bunların yaramaz çocuk olduğunu çok hafif bir şey kullanıyorum, adlandırma kullanıyorum ama çok tehlikeli bir çocuk olduklarını söyleyeyim tırnak içerisinde. Oradan başlıyor hariciler, kimseyi Müslüman kabul etmiyor. Yani Hazreti Ali'yi bile Müslüman kabul etmiyor adam. İşte radikal İslamcılığın kökleri hariciliğe kadar dayanıyor. Bugünkü radikal İslamcı akımlara sizin haricilerle çok yakın ideolojik bağlarınız var, paylaştığınız şeyler var dediğimiz zaman da hemen feveran edip karşı çıkıyorlar ama o kadar çok benzerlik var, onu da göstereceğim biraz sonra. Şimdi radikal İslam Hazreti Ali döneminde kimlik bunalımına sebep olmuştu biliyorsunuz. Bir koskoca bir İslam dünyasının o zaman Ehl-i Beyt'in, Ehl-i Beyt sevgisinin baştan başa tahrip edilmesine sebep olmuştu. Varlık yokluk durumuna getirmişti her şeyi. Kimlik bunalımı yaratmıştı. Zaten bu kimlik bunalımından da Emeviler doğdu biliyorsunuz. Yani radikal İslam'ın, haricilerin radikal İslamcılığının yaratmış olduğu kimlik bunalımının adı Emevilerdir biliyorsunuz. Bu bunalımlar devam etti İslam dünyasında, Abbasilerde, Selçuklularda, Osmanlılarda ve diğer kurulan, ismini saymadığımız, sayamadığımız pek çok İslam ülkelerinde kimlik bunalımları devam etti. Bugüne kadar geldi. Dolayısıyla bugünkü kimlik bunalımımızı, kargaşaları, işte ne bileyim devamlı insanların birbirleriyle mücadelelerini, kavgaları, bitmeyen kini, yani dinli dinsiz, Alevi Sünni gibi pek çok çatışmaları, içten içe veya açık boğuşmaları anlayabilmek için oraya kadar uzanmak icap ettiğinden ben haricileri örnek verdim. Şimdi kimlik bunalımına nasıl sebebiyet veriyor? Ben önce Türkiye ile ilgili bir analizde bulunayım. Dikkat ederseniz radikal İslam, tabii kimse kalkıp da radikal İslamcıyım demiyor. Ama söylem itibariyle baktığınız zaman radikal İslamcı yapı bir ülkede, bulunduğu ülkede hiçbir yerel, kültürel değerlere saygı göstermez. Neden? Ümmet anlayışından dolayı. Bir milleti kabul etmez. Ulus devleti kabul etmez. Hep ümmet hayaliyle yaşar ama bu ümmet hiçbir zaman da vaki olmamıştır dünyada. Yani öyle bir ümmet olsun ki işte hep İslam dünyası, büyük bir İslam dünyası olsun, tek bir halife tarafından yönetilsin. Efendim işte İslam'ın hükümleriyle hükmedilsin. Çünkü İslam'ın hükümleriyle hükmetmeyen zalimdir, haindir, kafirdir söylemleri vardır. Fakat bu İslamcılık 19. yüzyılda tabii Batı'nın uzun yıllar felsefede, bilimde, sanatta ter döktüğü alanlarda İslamcılık Bütün bunlara karşı daha önce İslam medeniyetinin birikimlerini yeniden su yüzüne çıkarıp onları ihya etmek yerine onları yeniden diriltmek, tekrar bir İslam Rönesansı'yla buna, Batı'nın bu bilimsel ve felsefi üstünlüğüne cevap vermek yerine bu sadece siyasi sloganlara sarıldı. Radikal İslam'ın en ileri düzeydeki ifadesi siyasal İslamcılık oldu. İslam'ı sadece siyasi söylemlerle anlatmaya başladılar. Siyasete tamamen bulaşan İslam bu sefer medeniyetini unuttu. Artık biz mesela bugün Mevlana'lardan, Pir Sultan Abdallar'dan, işte büyük filozoflardan Farabi, İbn Sina, Elkindi, efendim Uluğ Bey, efendim siz isimlerini sayın, Muhyiddin İbni Arabi, Pir Sultan Abdal, Hacı Bektaşi Veli. Bakın bu isimleri hep sayıyoruz. Hangi döneme ait bu isimler? Bu saymış olduğumuz zevat İslam Rönesansı'nın bulunduğu döneme ait. Demek ki biz bu isimleri hala 800-900 yıldır anıyoruz ama bir tane isim koyamadık yerine. Neden koyamadık? Düşünebiliyor musunuz? Artık İslam bir siyaset dini haline gelmiştir. Kimliklerimizi alıp götürmüştür. Kimlik ne o zaman? Kimlik. Ya şöyle anlamayın yani. Efendim ben falan etnik kökendenim, benim kimliğim. Hayır. İnsanın kimliği doğuştan gelmez. Yani biz kimin tarafından, hangi ırk, hangi millet tarafından dünyaya getirileceğimizi planladık da kimliğimizi tanımladık mı? Hayır. Kimlik denince ırkçılığa giden, etnik bir takım mikro ırkçılığa kadar işi götüren insanlar kimliği böyle tanımlıyorlar. Böyle bir kimlik yok. Kimlik ulusaldır. Kimlik millidir. Tarihseldir. Kültüreldir. Radikal İslam maalesef yerel kültürü, milli kültürü kendisine rakip olarak gördüğü için bu sefer bunun semptomları gerçekten feci olmuştur. Şimdi milli kültürü ötelediği zaman veya onunla mücadele ettiği zaman radikal İslam bu sefer mesela ülkemizde kimliği sadece etnik mensubiyete dayandıran grupların işte oyun arenasına döndürmüşlerdir. Yani insanın belli bir aileden gelmesi, belli bir bölgeden veya ırktan gelmesi onun kimliğini belirlemez. Dil belirler. Bakın Türkçemiz var. Kültür belirler. Tarihsel birikim belirler. Şimdi sen İslam adına diyeceksin ki Türklerin tarihi 1000 yıldır. 1000 yıldan önce Türklerin tarihini yok sayacaksın. Peki sonra bizim kimliğimizi yoğuran İslam'dır diyeceksin. Evet. İslam dini kimliğimizin bir parçasıdır ama hepsi değildir. Eğer İslam dini kimliğimizin hepsi olsaydı İranlı'nın İslam'ı farklı olmazdı, Arap'ın İslam'ı farklı olmazdı, Türk'ün İslam'ı farklı olmazdı. Demek ki radikal İslam bütün bu İslam dünyasındaki zenginlikler anlamına gelen ulusal farklılıkları ortadan kaldıran ve tek düze bir Siyasi söylemle onları ümmet çerçevesinde birleştirmeye çalışan, fakat bunun da hiçbir zaman ne tarihsel anlamda ne de yaratılış bakımından mümkün olmadığını gördüğümüz bir söylemle uğraşır. Peki İslam dinini siyasetin, güncel siyasetin peşine taktığımız veya onun uydusu haline getirdiğimiz zaman ne oluyor? Bu radikal İslam, yani siyasal İslam haline geliyor. Siyasal İslam'ın tarihçesini söylüyordum. Hariciler dedik. Devam ediyoruz. Bu katı, sert, her şeyi dinileştirmeye çalışan, Tanrı'yı siyasetin göbeğine çekmeye çalışan, sözüm ona, grup ve inanış tarzı. Mesela Ahmet bin Hanbel, pardon İbn Teymiye eliyle ideolojisine kavuştu. İbn Teymiye'nin öğrencisi, yani bu 14. yüzyılı kastediyorum. Bakın yüzyıl yüzyıl ilerliyorum. İbn Teymiye'den sonra onun öğrencisi İbnül Kayyım El-Cevziye ve Ahmet bin Hanbel, Hanbeli mezhebinin kurucusu ve devam ettiricisi. Bu sırayı takip ediyoruz. Bunlara ben şunu söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Yani bunlar işte radikal dincilerdi, şuydu buydu işte, hayır. Radikal İslam'ın ideoloji babaları bunlardır. Bunu söylemek istiyorum. Devam ediyoruz. Bu damarı takip eden, maalesef ölü bir damardır bu. Çok tehlikeli, zehirli bir damardır. Bu damarı takip eden Vahabi devleti Suudi Arabistan'da kuruldu. Kuran kim? İngilizler. Vahabi devletini kuran İngilizlerdir. Bu her yerde var zaten, görebilirsiniz. Bunlar ne yaptılar biliyor musunuz? Osmanlılara karşı kışkırttılar Vahabileri. Vahabiler kendileri dışında hiç kimseye, hele hele kendilerine zaman zaman Türk denilen, kendilerinin bile zaman zaman Türklüğü kabul etmeyen, Türklüğü işte Çingene diye aşağılayan, Türklüğü işte kalleşlik diye aşağılayan Osmanlı'yı bile karşılarına almışlardır. Düşünebiliyor musunuz? Osmanlı Kabe'nin, kendisini Kabe'nin hadimi sayan bir devletti. Yani hizmetçisi sayan bir devletti. Kabe'yi hem yıkmışlardır Vahabiler hem de Osmanlılara karşı baş kaldırmışlardır. Niye? Efendim Osmanlılar kendilerinden daha az Müslüman, hatta Müslüman değildir. Peki kim Müslümandır Vahabilere göre? Efendi olarak kabul ettikleri İngilizler daha Müslümandır onlara göre. Bugünkü Suudi Arabistan'ın mayasında da Müslüman kardeşleriyle bir olmak, beraber olmak yerine İngiliz veya Amerikalı efendileriyle Müslümanlara olmadık zulümlerin yapılmasına maşa olmaktır. Alın size radikal dincilik bu. Radikal dincilik bu. Eğer ben böyle bir radikal dinciliğe mensubum diyorsak Allah katında bunun hesabını veremeyiz. İngilizlerin uşağı, onların kölesi, onların tetikçisi bir Suudi Arabistan. Bugün Suudi Arabistan'da kadınlar ehliyet alamıyorlar, kullanamıyorlar, sokağa çıkamıyor.
İslam mı söylüyor bunu? Hayır. Bu iftirayı kim yaptı? Peki İngilizler, Avrupalılar bu kadar çağdaş da neden kardeşim siz neden kadınlarınıza ehliyet vermiyorsunuz? Olur mu canım böyle bir şey? Bu işte çağdaş dünyaya yakışmaz, kadına yakışmaz, insana yakışmaz. İslam'da da diyorlar mı? Demiyor, işine geliyor adam zaten. Genelde sömürgecilerin yaptığı şey İslam dünyasında, özellikle de Türkiye'de kimlik krizlerini ve bunalımlarını yaratmaktır. Kadını aşağılamaktır, işte bütün kaynakları sömürmektir. Efendim dindarlık adı altında sembol paganizmine, sembol putperestliğine insanları itmektir. Yani demin her zaman söylediğim gibi işte orucu ne bozar, şu mu bozar, uyursam şöyle mi olur, rüyadayken efendim işte cünüp olursam oruç bozulur mu, bozulmaz mı gibi bunlarla uğraştırıp diğer taraftan da bütün malı götürmektir. Yani yaptıkları bu zaten. Bu da kimlik krizine sebep oluyor. Yani biz Türkiye'de o kadar trafik kazaları yaşıyoruz. O kadar çok problemlerle boğuşuyoruz. O kadar çok eksiklerimiz var. Siyasette, bilimde, orada burada, hastanelerde, sağlık sektöründe, işte ücretlilerde, emekçilerin durumlarında vesaire her sınıftan insanın bir sürü hayati problemleri var iken biz sorduğumuz sorular, gündemi meşgul ettiğimiz şeyler nedir? Efendim ben 8 yaşında bir kız çocuğuyum, evet, başımı örtebilir miyim? Yani bu kadar alay edercesine çocukların daha reşit bile olmamışken yükümlülüklerle karşı karşıya geldiğini adeta İslam'a rağmen dayatarak bu sorularla meşgul edilmesine göz yumuyoruz. Bu dindarlık mı? Dindarlık değil. İnsanlık mı? İnsanlık da değil. Bir çocuğun kendi odasına sanatçılardan birisinin resmini asması. Aman ha büyük bir İslam katilidir. Nasıl olur işte Müslüman bunu yapmaz. Bir Müslüman çocuk bunu yapsa ne olur? Ne olur? Hiçbir şey olmaz. Ama gündemi farklı alanlara çekip meşgul etmektir. Şimdi bakın gelelim kimlik bunalımına. Türkiye'deki kimlik bunalımının temel sebebi terör örgütlerinin ortaya çıkışı ve terör örgütlerinin Türkiye'de kimlik bunalımından yararlanarak kendilerine boş alan bulmalarının temel sebebi nedir biliyor musunuz? Bu radikal dinciliğin Türkiye'nin tarihsel, kültürel birikimine savaş açmış olmasıdır. İslam'dan önce Türk tarihi yoktur. İnkar edin gitsin. Peki Türkçe ne zaman geldi? İslam'la birlikte mi biz Türkçe konuşmaya başladık? 5000 yıl, 10.000 yıllık tarihi var Türkçenin. Hayır efendim, İslam'dan önce işte bizim tarihimiz bizi ilgilendirmez.
Hatta bazıları diyor ya, bizim tarihimiz İslam'dan önce başlamaz. O cahiliye dönemimizdir. Yani Arapların cahiliyesi varsa bizim de cahiliye dönemimiz vardır. Peki Türkler Müslümandı, Hristiyandı, Yahudi olanlar vardı İslam'dan önce. Ne yapacağız onları? Hepsi cehennem, öyle mi? Böyle bir tarih anlayışı var. Ve burada tarihin ne kadar saptırıldığını görüyoruz. Sonra bunalım ortaya çıkıyor. Şimdi 80 milyon Türk insanı, ben kime, nereye aitim, bu vatanla benim ilgim nedir? Türkçe ile, kültürümüzle, tarihsel olarak birikimimle benim alakam nedir diye sormaya başlıyor. Sen Müslümansan bunlarla alaka kurmayacaksın dercesine bir kimlik erozyonu yaşatılmaya başlamıştır. Bir de Kabe'de bu kimlik erozyonunun nasıl yaşatıldığını söyleyelim. Bakın Suudiler İngilizlerin yardımıyla Hicaz'a tekrar sahip olduklarında kutsal emanetlere saldırıyorlar. Bakın devam ediyorum. Özellikle hac ve umre vazifesi için, farizası için hacca giden vatandaşlarımıza sesleniyorum. 1950 ve 1960'lı yıllarda petrol zenginliğinden dolayı Mekke ve Medine modern kent görünümüne bürünüyor. Mesela Mina, Arafat, biliyorsunuz o haccın rükünlerinden olan asfaltlanıyor. Mina Arafat arası. Mescid-i Hayf yıkılıyor. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kafe barlara benzetiliyor. Bugün hacca gidenler bunu rahat görebilirler. Son yıllarda yapılan yüksek tepedeki Kraliyet Sarayı, Mescid-i Haram'ın hemen yakınına peş peşe dikilen beton otellerle Mekke'nin kimliğini değiştirdi. Mesela Dallas gibi, Detroit gibi şehirlere benzemeye başladı. Büyük yapılar yapıldı. Osmanlı'dan kalan miras yok edildi. Hadi Osmanlı'yı geçtik. Hazreti Peygamber döneminde yapılan bir takım o dönemden bugüne kadar gelen pek çok kutsal yer, emanet tahrip edildi. Kim tarafından? Radikal İslamcıların bugün Suudi ve Vahabi kılığına girmiş bu İngiliz kolu tarafından bu hale getirildi. Ben İngilizleri burada suçlamıyorum. Kendilerinin Müslümanlık adına işte hareket edip de İslam dünyasındaki birçok farklı kimlikleri erozyona uğratan ve onları ümmet adı altında birleştireyim sözde iddiasıyla mezheplere, meşreplere ve ırklara bölen bu sözüm ona Müslümanlara seslenerek söylüyorum. Şimdi öyle bir tahribat yapıldı ki Mekke ve Medine'de artık o Mekke ve Medine eski dini, kutsal kimliğini, kültürel kimliğini yitirmiş durumda. Büyük otelleri görüyorsunuz. Gidenler çok daha iyi biliyorlar. Biz büyük otellere, betonlara Ziyarette bulunuyoruz. Ama hiçbir zaman aklımıza gelmiyor. Ya neden 1950 ve 60'lardan sonra, bu petrol zenginliğinden sonra bu kentlerin kimliği değişti? Bitti. Kimlik bitti. Gelelim Siyonistler dediğimiz şeye, İsrail'e gelelim. Kudüs kentini biliyorsunuz. Kudüs'te bulundum. Kudüs kenti her üç din içinde kutsaldır. Her üç din içinde. Yaklaşık 35-40 yıldır İsrail oraya hakimdir biliyorsunuz Kudüs kentinde. Ve inanır mısınız Kudüs'te Müslümanlar için Hazreti Ömer Camii ve Mescid-i Aksa biliyorsunuz bizim için çok önemli. İsrail çok ufak tefek bir takım değişiklikler dışında onların yapılarına dokunmamış, olduğu gibi bırakmıştır. Arabistan radikal dincilerin kendi tarihsel geçmişine saygısızlığı ile Siyonistlerin saygısızlığını yan yana koyduğumuz zaman radikal dinciler İslam medeniyetine daha fazla düşman olduklarını göstermişlerdir. Kudüs'teki her üç dine ait mabetler olduğu gibi durmaktadır ama Arabistan'ın kimliği değişmiş. Sadece Arabistan'ın mı, Kabe'nin mi? Hayır. Türkiye'nin de kimliği, geleneksel kimliği değişmiş ve artık yavaş yavaş modern neo muhafazakarlığın yeni imajıyla karşı karşıya gelmiştir. Tekrar bir başka programda buluşmak üzere iyi iftarlar diliyorum. Hoşça kalın.